Kanka hazır mısın?
Hazırım kanki, vurdum topa, hop gol.
Ben de vurdum ve gol. Bugün ne oynuyoruz kanka, anlat.
Hadi bakayım. Kanki bugün seninle birlikte Roblox'ta futbol simülatörü oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, şut çekme simülatörü kanka. Neler yapacağız başka?
Aynen öyle. Kanki bugün önümüze gelen her topu vurup gol atmaya çalışacağız.
Evet, oyun efsaneymiş kanka.
Olayımız bu.
Uzaktan da çekiliyor.
Aynen öyle.
Bir de şeyi göster kanka, gel.
Ana.
Şu sağda topa tıklayıp strength'imiz neydi kanka?
Geliyorum hemen. Kanki Strength topa vurduğumuz güç.
Güç.
Bunu upgrade ettiğimizde top daha hızlı gidiyor.
Bu accuracy ne?
Accuracy o da kanki kaleye denk getirme olasılığı.
Evet, speed'de bildiğimiz hız. Değil mi?
Aynen öyle, normal koşun işte.
Oy kanka.
Aa ben speed'i bayağı arttırdım ha.
Kanka ben de arttırdım. Gel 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 gel. Kanka şey çıktı.
Hop.
Kırmızı alan 2x veriyormuş burası.
Hop gördüm gördüm, mor kanki o, kırmızı değil.
Allah kahretsin, vuramadım. Oy vurdum lan.
Yemin et.
Nasıl gitti öyle?
Aa ben de vurdum, güzel.
Evet, strength'imizi ve o accuracy'yi basınca kanka bayağı uzaktan çekebiliyoruz şutu.
Evet. Ve ben gittim kanki top satın aldım 500'e sandıkta.
500'e nereden? Bana da göster, ben de almak istiyorum.
Evet. Bak beni gör beni gör beni gör, kalenin yanına gel.
Geliyorum kanka, bir şut daha çekeyim de para gelsin ya.
Hadi artık açıl be. Aha kırmızı top geldi bana.
Oha, buradan mı? Şu sandıktan mı?
Aynen öyle de.
Bastım abi. Ne verdi? 2000 elmas verdi.
Abo.
Kanka.
Elmas mı verdi sana?
Evet.
<laughs> Şansa bak.
2000 nasıl ya?
Oğlum elmas ne işine yarıyor? <laughs>
Aha, kırmızı top verdi bacanak. 2x diyor. Oo! 2x diyor kanka.
2x diyor da ben hiçbir şey anlamadım kanki.
Niye? Ekrandan gitmiyor bu.
Oğlum.
Kırmızı. Ha, gitti. Kanka.
Çok saçma bir şey var.
Çantandan kırmızı topu. Ha, bu ne oğlum bunun?
Kanki daha kötü verdi bana.
Benimki level 20.
Level 20 mi?
Level 20 dedi yani. Bakayım birkaç para veriyor kırmızı top.
Ha level 17 level level.
Oy, oy kanka çok iyi veriyor lan bu.
Kırmızı top daha mı çok veriyor?
Evet. İyi veriyor.
Allah Allah.
Evet.
Bilmiyorum ki vallahi, anlamadım ben.
Kanka ne yapalım biliyor musun? Şimdi biz biraz şut çekelim.
Heh.
Ondan sonra gücümüzü arttıralım.
Tamam.
Şu öteki 10.000'lik alanı açalım, tamam mı?
Tamam ben açayım mı? <laughs>
Hayır, bekle beni ya. Pet var mı oyunda?
Peki. Pet yok kanki.
Pet yok mu? Ya, yapma.
Pet yok.
Nasıl güçlendireceğiz kendimizi? Krampon mrampon da mı yok oyunda?
Vallahi ben anlamadım ki hiçbir şey.
Evet, şöyle basılı tutuyoruz ve golü çakıyoruz. 3000.
Aynen kardeşim öyle.
Morlu alan çıkınca haber et. Aa, çıkmış.
Morlu alan çıktı. Ama bana turuncu top geldi.
Evet. Top mu açtın gene?
Kanki ben full top açıyorum.
Kaç veriyormuş turunculu?
Kanki turunculu da 15 level 1.5 veriyor. Ben anlamadım ki, benim elimdeki top daha güçlü.
Onu diyorum kanka, boşuna paranı harcama, yeni alanda açarız.
Yani aynen öyle.
Strength'ini falan bas sen biraz.
Ben basayım, mantıklı bak, aklıma hiç gelmedi o.
Bas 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 bas.
Şöyle hocam.
Ben kanka benim param çok az.
Senin ne kadar paran var?
Bir şey söyleyeceğim. Daha da geriden çekince daha da mı çok para veriyor?
Herhalde.
Deneyelim bakalım ya. Bak bak gel al.
Kanki benim bir şey söyleyeyim mi? 10.000 paramdan şu an 1000 param kaldı.
Oy kanka asfalt yolda fena vuruyor. Fena para veriyor ha.
Evet. Evet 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 evet.
At abi yapıştır.
Şöyle yapış.
Yapış. Oy.
Hop. Oğlum ben baya baya para kasmaya başladım lan seri seri.
Evet. Hangi top var elinde?
Turuncu. Tek rengimiz turuncu turuncu.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman turuncu daha mı çok veriyor?
Kanki turuncu daha çok vermiyor. Şimdi topların ben daha yeni fark ettim. Topların level'ları var. Sen şut çektikçe topların level'ları artıyor. Böyle böyle paran da artıyor senin.
Ha.
Kapış?
Anladım. O zaman bizim sağlam böyle güçlü bir top alıp level'ını basmamız lazım. Doğru mu?
Aynen kardeşim, aynen öyle.
Aynen Johnny Wayne kanka. Ben bir yer buldum.
Evet.
Kaynak hiçbir şey yapmıyorum.
Sen ne kadar senin ne kadar paran var şu an?
Kanka 9000 az kaldı. 2 şut çeksem tamamdır bu iş.
Oo, oğlum bu arada ben senin 2-3 katın fazla para kasıyorum galiba.
Abi sen hileci olduğun için normal inanırım.
<chuckles> Ya bak, hayır desem ki dur oğlum benim de 6000 param var.
Hadi gidelim. Gel.
Senin yaptığın terbiyesizlik bana bütün paramı harcattırdı, şimdi yeni aç. Senin ağzına tüküreyim ben emi.
Nasıl ya? Sen nereye gittin şimdi? Ben şuradan bir çekeyim.
Oğlum ben hiçbir yere gidemedim, ben daha ilk baştayım.
Ben açtım kanka. Oy! Paraya bak.
Oradan mı attın?
Buradan şu oğlum geriden şut çekiyorsun lan burada da. Ha ama şeyi falan basmak lazım.
He.
Strange, strange, çört.
Ya işte sen onlara basmadın. Şimdi bekle paşa.
Aa o 35.000.
Ben senden daha güçlüyüm.
Bir dakika. Kanka gemslerle yani elmaslarla şey yapıyorsun.
Topun level'ını mı arttırıyorsun?
Evet. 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 Evet.
Nasıl bildim ama?
Abi baya baya bunlar neymiş? Bunları alamıyoruz. Abi evet evet.
35.000 gem mi ne?
Bu ne? Bu top ne?
Kanki ben bir yerden denedim ama bakalım girecek.
Ay ay.
Abu kanki var ya ben üf üf yaşadım ha.
Ne oldu? Ne oldu? Nasıl yani?
Kanki ben te nerelerden gol atıyorum.
Hadi canım.
Aa atamıyormuşum lan, dur.
Kanka şimdi turuncu top daha mı iyi diyorsun? He?
Ne dedin anlamadım.
Turuncu top daha mı güzel diyorsun?
Bir tık öyle.
Abi millet mavi top almış bilmem ne. Ne yapacağız biz böyle ya?
Evet evet evet.
Bana niye elmas verdin koçum ya?
O.
Dop ver dop.
Kanki elmas senin için daha iyi değil mi? Oğlum 25 bine şey yapıyorsun.
Kırmızı. Yine kırmızı verdi. Allah'ım ya. Kırmızı verdi gene ya.
Evet, farklı bir top verse güzel olur.
Bir dakika bakıyorum şuna. Abi yok ya.
Ne oldu?
Bunları birleştiremiyor muyuz?
Yok kanki satabiliyorsun ama.
Nasıl satılıyor?
Şey. Altta sel çıkıyor, oradan satıyorsun.
Nerede? Sel yok bende.
Kanki markette.
Ha, markete gidip sel yapacağız öyle mi?
Evet.
Ben bunu satayım o zaman. Bu beleş bunlar ya. Hiçbir işe yaramıyor.
Beleş de ben bir tane daha açtım bakalım sandık. Hadi hocam şöyle güzel bir chest.
Kan.
Abi ilk baştaki kamından veriyor ya.
Ya abi kötü veriyor ya. Ben hemen geçeyim. Demek satılıyor dedin ha.
Ne yapayım, ne işime yarıyor?
Bakıyorum.
Evet.
Dükkana geldik.
Oğlum o dükkandan değil çantandan satılıyor.
Tamam, çantamdan sel dedim. Sıfır diyorum buna da.
Kanki üstüne tıklıyorsun öyle satıyorsun. Satacakların.
Bir dakika. Hayır, bende çıkmıyor bacanak sel. Aa.
Allah Allah nasıl çıkmıyor.
Vallahi çıkmıyor. Bunlar neymiş?
Kanki solda bir tane çanta işareti var. Ona tıklayacağım.
Tamam. Çantama tıklıyorum bacanak. Bak şimdi çantayı tıkladım. Topun üstüne tıkladım.
Tamam. Hayır oğlum bak solda bir tane parmak işareti, onun altında da bir tane kese işareti var.
Tamam, 55 gördüm. Çok azmış. Hiçbir şey değilmiş bu ya.
Evet ben 116 para kastım oğlum, o ne lan öyle.
Abi hiç param
Dilenciye versen kafana köteler lan parayı.
çok kötü bu ya. Hiç para mara etmez bu yani. Ben bir çanta açayım bakayım.
Vallahi.
Ne verdi? Oğlum Games verdi ya. Aa yo, turuncu top verdi.
He.
Tamam, süper.
Kanki.
Efendim canım.
Oğlum biz mapleri açtıkça arkadaki şey marketteki sandıklar da açılıyor oğlum. 12 bine şimdi 16 bine mi ne şey açabiliyorsun?
Nasıl yani?
Sandık açıp top çıkarttırabiliyorsun içinden.
İşte onu söylüyordum ben de müdür.
Nerede onu söyledim, bırak ya.
O sabahtan beri onu söylüyorum sana. Nasıl oluyor diye bu iş.
Ya yürü git ya.
Vallahi billahi. Şimdi o bölüm o ne lan, adam 3 tane top birden attı. Nasıl yatıyor onlar?
Ne bileyim güçlülük herhalde onlar.
Adamlar ne? Bir dakika.
Sen çok da ileri gitme oğlum. Ben buradan zor atıyorum. Sen oradan nasıl atacaksın?
Allah Allah. Ben de bir deneyeyim bakayım buradan.
Bir de ne bakayım.
Vallahi abi.
Lan sen oğlum atamadın. Taca gitti seninki.
Atamadım, taca gitti ya. Ben şimdi abi şu şeyi basayım bir.
Hop.
Güçlendireyim bir. Level'ı da atayım. Tamam.
Yapıştır kardeşim.
Yapıştırdım kardeşim. Çok zor ama ya.
Acayip zor.
Acayip zor. Bir sonraki değil değil.
Kolay bir oyun değil yani.
Bayağı zor. Bayağı. Şu Games'i adam gibi kullanabilseydik. Değil mi?
Sanki 17 binimiz olmasaydı kullanırdık.
Şu altta neler varmış? Bakıyorum.
Ay, ay.
Abi şeyimiz yok. Adam gibi kullanabilecek bir şey yok ya.
Ben direkt pet açmaya gideceğim.
Pet nerede? Var mıymış pet oyunda?
Pet dediğim top işte ya, anla.
Ha, top. Kanka iyi de o top.
12 bin. Ha 12.
Bu bölümde nasıl top yok ya? Burada.
Kanki var, arkadaki sandıktan açıyorum, bir dinle.
Hangi arkadaki sandık? Gel bir göster bana.
Kardeş markete git. Hani sen videodan önce demiştin ya buradaki sandıkları nasıl açıyoruz diye.
Markete gidiyorum.
Hatırladın mı?
Evet.
Bu arkadaki sandıklar işte. Neredesin oğlum? Markete gelsene.
Ama arkadakiler soru işareti vardı hep.
Kanki işte oğlum şeyi açtıkça sen bölüm geçtikçe geliyor işte. Onlar açılıyor.
Bölüm geçtikçe.
Anlamadı bu ya.
Anladım, tamam.
Hani biz yeni bir ada açıyoruz ya top vurmak için.
Tamam. 12 kaymış.
O adalara heh, o adalara her geçtiğimizde topumuz ol.
Ha, uy.
Kanki 11'lik top var lan bende.
Kanka. Bu ne?
Oğlum,
Bir dakika, bir dakika. Sesin gitti.
ben bir tane atıyorum.
Evet.
Öküz gibi para geliyor.
Hangi renk?
Mavi.
O zaman tamam kanka, senin dediğin gibi. Biz şey yapıyoruz. Burada oyalanmamamız lazım. Evet. Geç abi. Nereye çekiyorum?
Kanki şaka mı bu? Fıstık gibi param oluyor he.
Ya. Kaç paraya aldın kanka?
12.000.
12.000, tamam, nice. Şimdi ben biraz daha gerileyim.
Bir de en kötüsü bu galiba.
Evet. Kaç kaç veriyor parayı?
Kanki 5000 küsür veriyor.
Ya bacanak biz şu topu parayı harcadık ya, yanlış harcadık ya.
İlk başta çok harcamayacaktık.
Evet, çok yanlış harcadık.
Direkt yeni bölüme geçecektik.
Evet. Peki buradaki alan ne kanka? Buradaki games kısmı ne işe yarar?
Kanki oradaki games kısmı senin topunun upgrade'ini yani güçlendirmesini şey yapıyor. Yüksek ihtimal orası bizim çok çok ileride işimize yarayacak.
Ha, şu anda biz şut çekip para biriktireceğiz, doğru mu?
Aynen Cunim aynen.
Abicim 90'a taktım, gol girmedi ya.
Aa tüh gene aynı toptan geldi.
O zaman sen Strange'i, accuracy'yi yani hedefi falan basacaksın.
Kanki ben onları bayağı bastım.
Bastın mı? Ben de basıyorum o zaman.
Kanki benim Accuracy 45.
Hadi ya, ne yaptın oğlum?
5 level. Strange 40 level.
Abi direğe nasıl çarpıyor aklım almıyor ya.
<laughs> Ben var ya ben psikopatlığın tillahını yapıyorum şu an.
Vallahi billahi.
Bakayım 1000 param vardı. 5000 para veriyor kanki direkt.
Haydi bakayım, çektim golü.
Temiz.
Haydi bakayım.
Yapıştır kardeşim.
12.000'de açarım değil mi maviyi?
Açarsın.
Pek
Direkt geliyor kanki zaten. Hatta belki farklı bir şey bile gelebilir sana.
daha iyisini verse daha da güzel olur ha.
Ha, aynen öyle Cunim.
Hadi bakayım. Yapıştır yapıştır. Ben güzel bir nokta buldum. Burayı değiştirmeyeceğim. Hep buradan çekeceğim.
Oğlum git Strange'ini neyim arttır da git şey yap daha geriden de çek oğlum param fazla gelir.
Evet. Kanka top çıksın da az kaldı. Topun parasını zor biriktirdim ya. Başlık parası gibi yemin ederim ya.
Ee.
Kemal Sunal'ın başlık parası gibi para biriktirmeye çalışıyorum.
<laughs> Vallahi ben temizinden akıttırıyorum parayı.
Evet. Evet. Çok güzel oyun. Biraz daha basarsak.
Oyun mükemmel ya.
Büyük büyük oyunu sevdim. Hızlı kasılıyorsa öteki bölüme bile gidebiliriz değil mi?
Yok kanki imkanı yok. 12 dakikada biz anca bu kadar kasıldık. Onun için bir 20 dakika daha gerekiyor.
Hadi bakayım, Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şey verir. Allah kahretmesin. Ne games dedi lan bu bana. Oy!
Mavi top verdi değil mi?
Siyah verdi kanka.
Ne verdi? Siyah mı?
Kahverengi top verdi.
E tam daha iyi.
Bakıyorum. 11 diyor. Oo, bu bayağı yüksekmiş. Tamam.
Evet evet.
Şimdi geliyorum.
Canım.
Ya kardeşim benim 50K param var. Ben yeni bölüme gidiyorum ya.
Bakayım bir.
Ben sıkıldım buradan.
Nasıl yani 50K ile gelebiliyor musun? Gidebiliyor musun?
Yok kanki 50K değil 140K da ben 140K'ya kasarım ben bu arada.
Kaç kaç veriyor lan bu, göremedim ben.
Kanki yani ayıptır söylemesi öküz gibi para veriyor.
Oy, bu iyiymiş ya. Bu çok iyiymiş ya bacanak.
Evet.
Abi tamam, bununla strencimizi. Yo oğlum bu çok iyi lan bu.
He. Sen niye oradan çekiyorsun? Sen şabalak mısın?
Şimdi şeyi basmak için kanka dur. Şu strencimi mitrincimi bir yükselteyim. Evet, bas abi hedefe. Tamam, şimdi hızlan. Yapıştır. Şu hemen geliyorum.
Yapıştır kardeşim.
Kankacım tamam ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim şu an sence ne kadar param vardır bir tahmin et.
50 bini geçti mi sen?
He?
50 bin?
50 bin ne oğlum? 50 bine ben kolumu kıpırdatmam lan.
Allah Allah, o derece mi çok?
50 binin iki katındayım şu an.
Hadi canım.
100 bin oldum.
Ne diyorsun oğlum?
Yemin ederim. Sana yemin ederim.
Sen nasıl bir hileci çıktın ya?
Ya kardeş ben bu simülatörlere gönlümü canımı adadım. Kim ne derse desin.
Oy! 17 bin verdi bir kere de.
Evet diyorum ya oğlum.
Ana.
Dalga mı geçiyorum sanıyorsun sen?
Vay canına.
Sen dövelim ha.
Senin yanına geleyim. Abi şu güzel bir nokta bulursan güzel de para veriyor da.
Ve abin diğer mipi açar kardeş.
Hadi canım.
Yemin ederim sana hop.
Nasıl hilecisin sen ya?
Ağlama canım ağlama.
Aç aç.
2 ay kaldı bayrama.
Ne çıktı?
Ne çıktı? Buradan da 8000 8000 veriyor.
Yani orada. Hadi canım.
Evet ama benim mesela topum seninkinden kötü. Hani bir de öyle bir şey de var.
Bacanak bak benim şu anda 27 bin direkt 35 bin 5 bin veriyor ya.
Kanki diğer map'in sandığı 210K.
Aynıymış demek ki. Hı. Hadi canım.
Sana yemin ediyorum.
Üf.
Yani 210K demek ne demek biliyor musun? O şey yaptığımızın 2-3 katı yani.
Uy. İyi kanka bu top çok hoşuma gitti ya. Direkt 50 bin oldum yani.
Evet. Mük mük.
Mük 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 mükemmel. Evet. Şöyle azıcık daha.
Sen benden daha iyisin ama daha kötüsün.
Abi sen hilecisin. Sen kim bilir kaç tane kod yazdın yani.
Aynen 29 tane kod vardı. İkisi çalışıyordu.
Evet.
İkisini de verdim sana zaten.
Oy adam oğlum şu şeylere pas geçme.
Konuşuyorum dıvır dıvır.
Morcuklar var ya, mor mor daireler.
Bunlara direkt ben yapışıyorum.
Oy ne güzel şut çekiliyor buna ya. Ben direkt direkt affetmiyorum.
Hop zınk.
140 bin mi bura?
Evet.
Hadi be 73 binim. Şöyle güzel bir noktadan.
Hop.
Of. Aa! Oğlum şaka mı? Top nasıl sekti gitti ya? Vurur mu onu?
Çek git bebeğim uzaklara.
Uzaklara.
Çek git. Uf.
Oy 80 bin.
Oğlum ben var ya. Üf.
Üf mü? Hadi canım.
Hayda. Kanki üf de.
Ciddi mi?
Üf de yani.
E?
Burası çok zor lan.
Ya.
Evet.
Niye?
Ay ben topun gücünü arttırmayı unuttum. Ben full gitti.
Topun gücünü nasıl arttırıyorsun?
Allah. Kanki vuruş hızın var ya senin.
Ha? Ha, Strange'ini basacaksın.
Evet, Strange'i basmayı unuttum ben.
Ha, o zaman şimdi o bölümü açmanın bir mantığı var mı?
Ay. Kanki herhalde.
Hadi canım.
Daha uzaktan atıyorsun, daha çok para geliyor yani. 500 de olsa fazla para geliyor. Bu senin daha hızlı şey yapma, kasılmanı sağlıyor.
Doğru, mantıklı. Aha, 120 bin oldum. Geliyorum canım. Bekle beni. Aa, 140 bin miymiş?
40 binde açılıyor.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Gaz yağı bulamadık.
35 bin param var. 42 bin oldu mesela benim şu an.
Şimdi aslında hiç basmasam ben direkt Strange'imi falan mı güçlendirsem ya? Ha?
Ama yeni yere geçip yapman daha mantıklı. Daha seri oluyor.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Hemen geleyim abi.
Ya oğlum ben biliyorum bu işi ya.
Sen kralsın, kobrasın, yılansın. Burada ne varmış kanka? Burada bir cacık yok.
Ne varmış?
Şuradan şut çekelim bakalım bir. Deniyorum. İlk denememi yaptım.
Hop zınk.
Oha! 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 Top sekti ve girmedi.
Hop. İyi, iyi. Ben burada bayağı geriye gidiyorum.
Hadi canım.
Evet. Zınk. Ben bir tık daha geriye gitsem iyi olur.
Oğlum.
Aa bir tane morlu gelmiş.
Strange basmak lazım. Bu olmuyor burada ya.
Vurdum. Ay 93 ile vurduk. Üf.
Üf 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 üf. Strange basmak lazım birader.
Evet.
Abi.
Ben yanlış tuşa bastım ya.
Yeni top açsak mı, ne yapsak ya?
Yeni top 210 bin açabiliyorsan aç yani.
210 bin mi?
Evet.
Oğlum demek ki daha çok para verecek deme oluyor bu.
E herhalde. Bir söyleyeyim mi?
Oy.
Ben yaparım aslında 210 bini.
Kaçsın şu anda?
56 bin.
Hay maşallah.
Ama çok zor ya.
Evet, ben hemen geliyorum bacanak.
Kanki ben upgrade oynuyorum full ama.
Abi ben hedefe basıyorum ve şeye basıyorum.
Evet hedef şey. Bu arada speed'ine de basman daha iyi.
Hızlandırma. Evet, speed'e de bastım. Spiderman yaptım. Tamam kanka, biz bunu oynarız. O bölümü de bir sonraki bölümde oynarız. Gençler yorumlara yazsınlar. Tamam mı?
Aynen.
Oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar bunu oynayalım.
Roblox'ta. Evet. Kanki yeter bu kadar ya.
Şimdi evet kanka.
18 dakika olmuş.
18 dakika olmuş. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.